Bugün görüşmelerine başladığımız kanun teklifi yürütme maddeleriyle birlikte on dokuz maddeden oluşuyor. Bakın, bu kanun teklifinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, iki bin iki yüz kırk yedi sayılı Uyuşmazlık Mahkemesi'nin kuruluş ve işleyişi hakkında kanun, iki bin beş yüz otuz bir sayılı Kamu görevlerinden ayrılanların yapamayacakları işler hakkında kanun, iki bin
Evet. Değerli milletvekilleri, şu anda hatibi milletvekillerimiz takip edemiyor. Konuşmak isteyen arkadaşlar kulise geçsinler. Sessizliğe davet ediyorum. Buyurun.
iki bin sekiz yüz on üç sayılı Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun kuruluşuna dair kanun, iki bin dokuz yüz elli dört sayılı Türkiye Radyo ve Televizyon Kanunu, üç bin iki yüz otuz sekiz sayılı Savunma Sanayi ile ilgili bazı düzenlemeler hakkında kanun, dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu, üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararname, yani yedi farklı kanun bir kanun hükmünde kararnameyi görüşüyoruz bakın.
Konuşanlar duymadı bile.
Ya artık şu torba yasa kültürünü lütfen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden uzaklaştıralım. Bu kadar farklı çeşitte kanunu bir araya gelip de komisyonda bir günde görüşüyoruz. Yarın burada iki günde şu bu kadar kanunu içeren teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında görüşeceğiz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylüyoruz, böyle bir yasama faaliyeti olmaz. Böyle bir yasama faaliyetinden kaliteli kanunlar çıkmaz. Kaliteli kanunların çıkmadığı bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de kaliteli bir Türkiye çıkmaz arkadaşlar. Biz eğer kaliteyi arttırmak istiyorsak, yönetimin kalitesini arttırmak istiyorsak lütfen şu torba yasayı bırakalım. Ya hiçbir meclis bu kadar farklı esbapta kanunu bir günde görüşüp karara bağlayamaz. Bakın. Şimdi bugün görüşeceğimiz bu torba kanun teklifinin en önemli maddelerinden bir tanesini kamu personeline getirilen otuz beş yaş sınırı oluşturuyor. Bu otuz beş yaş sınırı aslında kamuya liyakatlı, tecrübeli personel alımının önüne geçen en büyük engellerden bir tanesi. Şimdi o zaman gene siyasete de bir yaş sınırı getirelim. Siyasete de bir yaş sınırı getirelim. Şimdi otuz altı yaşındaki adama siz yaşlısın, memurluk yapamazsın, uzmanlık yapamazsın diyorsak o zaman başka şeylere de bir sınır getirmemiz lazım.
Bakın, zaten aslına bakarsanız bu otuz beş yaş sınırı anayasaya da aykırı bir fiil. Ne diyor anayasamızın onuncu maddesi? Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir diyor. Yaş da bu benzeri sebepler içerisinde. Nerede eşitlik? otuz beş yaşındaki adama sen ya da otuz dört yaşındaki adama memur olursun diyoruz ama otuz altı otuz yedi yaşındaki bir gence kişiye hayır sen yaş sınırını aştın, memur olamazsın diyoruz. Bakın ilk önce bu anayasaya aykırı bir fiil. Şimdi diğer taraftan baktığınız zaman Türkiye'de eğitim süreleri uzadı değerli milletvekilleri. Yani kişi lisansı bitiriyor, yüksek lisans yapıyor, yurt dışında eğitim görüyor. Zaten bir bakıyor yaş otuzu geçmiş, otuz iki otuz üç olmuş. Sınava giriyor, o sırada pandemi oluyor, deprem oluyor vesaire, hasta oluyor, ailesinde bir sıkıntı oluyor. otuz dört yaşında girdiği sınav sonucunu otuz beş yaşında kullanamıyor. Bakın, böylece yüz binlerce kişiyi, belki yüz binlerce yeteneği biz kamuya alımı dışına tutuyoruz, dışarıda tutuyoruz. Ve şunu da söyleyeyim, özellikle özel sektörde kendini yetiştirmiş, alanında hem eğitim almış hem de sahada çok iyi tecrübe edinmiş. Belki birçok devlet kurumunda çalışan yöneticiyi cebinden çıkaracak profesyonel yöneticiler yaş sınırına takıldığı için devlette çalışmayı hayal bile edemiyorlar. Bakın hayal bile edemiyorlar. otuz yedi yaşında kendini yetiştirmiş, K P S S'den iyi bir puan almış, çok iyi yabancı dili olan, sahayı da çok iyi bilen, belki devlete, devlet kadrolarında çok iyi hizmet yapabilecek birisi sırf yaşa takıldığı için kamuya giremiyor. Kamuda uzman, yönetici vesaire olamıyor. Gelin elimizi vicdanımıza koyalım. Kamuda bu otuz beş yaş sınırını kaldıralım. Bakın. Şimdi şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz aslında insanın en verimli çağları kırklı yaşlardır. Yani otuz beş kırk, özellikle kırk yaşında insan daha kamil olur, daha olgun olur, daha iyi düşünür, muhakemesi daha iyidir, hayatı daha iyi öğrenir. Ama şimdi bugün bakıyoruz, birçok yönetici maalesef genç yaşta, toy diyeceğimiz yaşta şu anda kamu kurumlarında çalışan arkadaşlar var. Şimdi bu fırsat penceresini bence kamuya hizmet edebilecek herkese eşit derecede açmalıyız.
Kamunun makamı milletin makamlarıdır. Milletine en iyi şekilde hizmet edecek bilgiye, birikime sahip olan kimler, kim varsa bizler bu makamlarda görev alması için gerekli düzenlemeleri yapmalıyız değerli arkadaşlar. Şimdi çoğu ülkeye bakıyorsunuz, yaş konusunda herhangi bir sınır yok. Kim en iyi tecrübeliyse, en iyi bilgiliyse bunu en iyi ölçme değerlendirme sistemleriyle ölçüp makamlara, devletin makamlarına en iyisini getiriyorlar. Ama bizde bir yandaşlık olayı var tabii. Bakın hala söz verdiğiniz mülakatları kaldırmadınız. Ama kamuya şu anda otuz beş yaşın üstünü hala sınır olarak çekiyorsunuz. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda verdiğimiz değişiklik maalesef kabul edilmedi. Ama buradan bir kez daha tekrarlıyorum. Bakın otuz beş yaş üstü milyonlar aslında gözü burada. Buradan bir müjde bekliyor. Gelin kamuda görev yaşını sınırlamayalım. otuz beş yaş üstündeki gençlerimize, profesyonellerimize hakkıyla K P S S puanı almış, yabancı dil puanı almış arkadaşlarımıza bu fırsatları tanıyalım diyorum. Tabii diğer bir bu torba yasada en çok yer alan maddelerden biri de T R T'yi ilgilendiren maddeler. Şimdi tabii aslında o çocukluğumuzun eski T R T'sini özlüyoruz. Eskiden saat sekiz olduğu zaman hayat dururdu. Hadi oğlum, hadi kızım, haberleri aç da dinleyelim derdi. Herkes büyük bir dikkatle T R T'de haberleri dinlerdi. Ama şimdi üzülerek söylüyorum ki bu ülkenin devlet kanalı şu anda çoğu televizyonun listesinde bile yok. Listesinde bile yok. İşte bu T R T'ye olan güveni gösteriyor. Bakın değerli arkadaşlar, T R T bizim devlet kanalımız. T R T bizim gurur kaynağımız. T R T bizim dış dışarıya açılan penceremiz. Çocuk alanında, eğitim alanında, yabancı diller anlamında, çeşit, çeşitli coğrafyalar anlamında çok güzel hizmetler de yapıyor T R T. Teşekkür ediyoruz. Ama siyaset yapmamalı T R T. Herkese eşit olmalı. Buradaki herkese eşit olmalı. Herkesin sesi olmalı. Ve T R T haberi izleyen herkes bilmeli ki ben tarafsız bir kamu haberi alıyorum. Tarafsız bir kamu yayıncılığı alıyorum demeli. Ama maalesef kurumları siyasileştirdiğiniz, sözüm bürokratlara değil, sözüm siyasilere. Bakın, bakın Bu devlette RTÜK Başkanlığı yapan Sayın Ebubekir Şahin geçenlerde bir tweet attı üç Nisan iki bin yirmi beşte. Cumhuriyet Halk Partisi'nin boykot kararından sonra, boykot duyurusundan sonra tweet atıyor. Diyor ki, boykot çağrılarıyla halkın ekran tercihlerine müdahale etmek isteyenlere en net cevabı milletimiz verdi. Tüm manipülatif söylemlere rağmen reyting sonuçları futbolun ve sporun ayrıştırıcı değil, birleştirici bir güç olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Dün A T V'de yayınlanan Fenerbahçe Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası karşılaşması açık ara farkla günün en çok izlenilen yayını oldu. Yeni rekorlarla son zamanların en çok reytingini alarak ekran başındaki milyonları bir araya getirdi. Tweet'in sonunda da diyor ki, unutulmamalıdır ki Türkiye'de reyting ölçüm sistemi RTÜK denetiminde bilimsel yöntemlere dayanarak yürütülmektedir. Diyor ki zaten televizyonların reytinglerini ben denetliyorum diyor kendi tweetinde ve bir özel televizyonun reytingde birinci olmasıyla övünüyor. Ya böyle bir kurum başkanı olabilir mi? Kurumları getirdiğimiz bir hale bakar mısınız? Kurum başkanı açıkça bir siyasi partiye rest çekiyor burada. Diyor ki kardeşim bak birinci oldu bu kanalda ve bunu denetleyen kurumun başkanı söylüyor. Gurur duyuyor birinci olmasıyla. Böyle bir kurum olabilir mi? Bak kurumları ne hale getirdiniz? Şimdi üst kurumlar böyle olduktan sonra T R T ne yapsın, başkası ne yapsın yani? Lütfen şu kurumları siyasi partilerin yandaş arka bahçeleri haline getirmekten vazgeçin. İktidara sesleniyorum buradan. Bu kurumlar hepimize lazım. Bu kurumlar hepimizin kurumları. Bu kurumlar hepimizin vergileriyle dönüyor.